Öncelikle sahip olduğumuz kullanıcı adı ve şifre ile Oasis'e giriş yapıyoruz. Oasis'e giriş yaptıktan sonra soldaki menüde bulunan ders kayıtları butonuna ve ardından lisans, ön lisans ders kayıtları butonuna tıklıyoruz. Kayıt ekranına girdiğinizde sınıfınıza ait alabileceğiniz derslerin listesine erişebilirsiniz. Dersin yanındaki ara butonuna tıklayarak önünüze çıkacak ekranda ekle tuşuna basarak dersinizi programınıza ekleyebilirsiniz. Geçtiğimiz yıl güz döneminde aldığınız ve başarısız olduğunuz dersleri alttan üstten zorunlu dersler kısmından aratarak programınıza ekleyebilirsiniz. Meslek Yüksekokulumuz tarafından size gönderilen kayıt kılavuzlarında bulunan programınıza ait ve program dışı seçmeli dersleri seçmeli ders arama kısmında aratarak programlarınıza ekleyebilirsiniz. A A harf notu dışında geçmiş olduğunuz derslerden herhangi birini yükseltmek için almak istiyorsanız not yükseltme kısmından aratarak programınıza ekleyebilirsiniz. Programınıza eklemiş olduğunuz dersler kayıt ekranında kayıtlandığınız dersler başlığı altında listelenecektir. Ayrıca kayıtlanmış olduğunuz derslerle birlikte oluşan ders programınızı da Oasis üzerinden görebileceksiniz. Ders seçimlerinizi doğru bir şekilde yaptığınıza emin olduktan sonra kaydet butonuna basarak ders programınızı kaydedebilirsiniz. Ders kayıtları sekiz Ekim Perşembe günü saat on iki elli beşte kapanacaktır. Bu saate kadar ders kayıtlarınızda değişiklik yapmak isterseniz kaydımı değiştirmek istiyorum butonuna tıklayarak ders kaydınızı değiştirebilirsiniz. Fakat değişiklikleri yaptıktan sonra kaydet butonuna tekrar tıklamayı unutmayınız. Sınıf tekrarı yapan öğrenciler otuz A K T S'lik normal ders yükünü aşmamak koşulu ile genel not ortalamaları belirtilen değerlere çıkıncaya kadar varsa öncelik sırasıyla başarısız ve devamsız oldukları dersleri, alt sınıflara ait henüz almadıkları dersleri, bulunduğu sınıfa ait henüz almadıkları dersleri almak zorundadırlar. Talep ederlerse danışmanlarının onayını almak koşulu ile not yükseltmek amacıyla daha önce aldıkları dersleri tekrar alabilirler. Danışmanlarının onayını almak koşulu ile toplam en fazla on iki A K T S kredilik bir üst sınıfa ait dersleri alabilirler. Ancak aynı sınıfta dört dönemden fazla başarısız olan öğrenciler bir üst sınıf dersi alma haklarını kaybederler. Öğrencinin kayıt yenilemediği dönemlerde dört dönem hesabına dahil edilir.